Duşunuza daha önce hiç parlatıcı sıkmadıysanız mutlaka denemelisiniz. Bu kısa videoda size tam faydalarını ve öncesinde mutlaka aklınızda bulundurmanız gerekenleri göstereceğim. Çoğu kişi bulaşık makinesinde parlatıcı kullanır. Ancak duşta da bazı büyük avantajları olabilir. Çünkü muhtemelen bunu da biliyorsunuzdur. Duşunuzu yeni temizlemiş olsanız bile tekrar duş alır almaz duş kapısının her yerinde su lekeleri belirir ve bir süre sonra her yerde beliren o çirkin küçük kireç lekelerini görmeye başlarsınız. Ancak muhtemelen her kullanımdan sonra tüm duşunuzu özenle silmek istemezsiniz ve eğer akıllı parlatıcı numarasını etkili bir şekilde kullanırsanız kesinlikle buna gerek kalmaz. Ancak her zaman önce iyice temizlemeniz gerçekten önemlidir. Duş kapınızın her yerinde, hatta gerçekten inatçı olanlarında bile bir sürü kireç lekesi varsa size bunun içinde harika bir numara göstereceğim. Aslında ihtiyacınız olan tek şey bir parça yağlı kağıt. Biraz buruşturup duş kapısına sürterseniz kirecin neredeyse kendiliğinden kaybolduğunu fark edeceksiniz. Sadece birkaç kez hafifçe ovmanız yeterli. Ekstra bir temizleyiciye gerçekten ihtiyacınız yok. Duş kapınızdaki kireci tamamen ve iyice temizledikten sonra biraz parlatıcı alıp üzerine bir sprey başlığı yerleştirin ve duş kapınıza bolca sıkın. Bir sonraki adımda kesinlikle yumuşak bir mikrofiber beze ihtiyacınız olacak. Parlatıcıyı duş kapınızın tüm yüzeyine dikkatlice yayın. Parlatıcının hiçbir izi kalmayana kadar ovmaya devam edin. Bu şekilde duş kapınızın tüm yüzeyine çok ince ve eşit bir parlatıcı tabakası uygulamış olacaksınız. Çünkü bulaşık makinesinde parlatıcı suyun bardaklarınızdan damla damla akmasını sağlayarak kireç lekelerinin oluşmasını engeller. Aynı şey duş kapınız için de geçerlidir. Su damla damla akacağı için yeni kireç lekeleri oluşmaz. Bu etki yaklaşık üç ila dört hafta sürer. En geç o zaman her şeyi tekrarlamanız gerekecek. Böylece duştan sonra silme zahmetinden de kurtulabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak desteklerinizi bekliyoruz.